Birleşik Krallık'ta tarım ve çiftçilikle ilgili en büyük etkinlik Yorkshire'da düzenlenen Muhteşem Yorkshire Şovu. Aslında İngiltere'nin kalbi Londra'da atıyor. Yorkshire'ın soylu sakinleri ise bu şovu kendilerini sergileme fırsatı olarak görüyor. İngiliz John Henderson son 10 yıldır her sene şova katılıyor.
It's a farming show by farmers for farmers.
Bu çiftçiler tarafından çiftçiler için yapılan bir gösteriydi.
But as well as that, very important, most of the people who come are not farmers, but they want to know about their food, about the countryside.
Katılımcıların birçoğu artık tarımla uğraşmıyor. Sadece kırsaldaki yaşamla ilgileniyor, buraya eğlenmek için geliyorlar.
But it's also just, you're allowed to have fun. It's a good day out.
Hayvan yetiştiricilerinin amacı ise hayvanlarının iyi bir izlenim bırakmasını sağlayabilmek. Bir de hakemi etkileyebilirlerse daha da memnun oluyorlar. O da bu kırmızı kurdeleyle anlaşılıyor.
It's for the best udder. There's some other cows you'll see, like the age groups, the best one of that age kind of thing.
Bu en iyi meme etiketi. Bu inek yaş grubunun en iyisi. Ama şimdi süt sağımına gitmeliyiz.
Yeah. Anyway, she's got to go to get milked.
Teşekkürler.
Thank you.
Beagle'lar arası şampiyonada hayli iddialı geçiyor. İngiliz av köpeği cinsi Beagle'lar iş üstündeler ve sevimli görünmek gibi bir kaygıları da yok.
Must have a strong shoulder, must have a strong to push it along with, because these hounds hunt for a long time, all through the day, and they have to be very fit and very strong.
Omuzları ve sırtları sağlam olmalı. Bir av zaten bütün gün sürebiliyor. Bu nedenle güçlü olmaları lazım.
Gösterilerin birçoğu köklü bir geçmişe dayanıyor. Muhteşem Yorkshire Şovu ilk kez 1837 yılında düzenlendi. O dönemde hedef ziraatin geleceğini garanti altına almaktı. Başlarda yaklaşık 6.000 kişi katılıyordu. Günümüzde ise bu sayı 3 günde 130 bin. Birçok kişi gösteriyi kendini göstermek için kullanıyor. Ve henüz doğru kıyafeti bulamayanlar içinse en uygun yer burası.
And to find something like this is amazing because you're not necessarily going to find it in the shop.
Burada böyle bir palto bulmak harika. Bunu normal dükkanlarda bulamazsınız.
So it's my purchase for the day.
Güzel bir tesadüf oldu.
İngilizlerin olmazsa olmaz tutkularından biri de hiç şüphesiz piknik yapmak.
Yanımızda dürüm şeklinde sandviçler getirdik. Sonrası için de çikolata var.
İngiliz açık hava eğlencelerinin kraliyet ayağını ise Londra yakınlarında düzenlenen Ascot adlı at yarışları oluşturuyor. Tam 300 yıldır ve toplumun üst sınıfını bir araya getiriyor. Özellikle de ülkenin kuzeyinde kimliğe çok fazla değer veriliyor. Yarı Alman yarı İngiliz profesör Geza Stedman İngilizlerin geleneklerini araştırıyor.
In Bezug auf das Land werden dann tatsächlich ländliche Aktivitäten entfaltet, die als Gegensatz zum Großstadt- und Hauptstadt Trubel, aber auch zum Upper-Class-Trubel der English Season sozusagen gesetzt werden.
Kırsalda büyük şehir, başkent ya da sosyetedeki cümbüşten farklı olarak gerçek anlamda kırsal etkinlikler düzenleniyor.
Ve bu durum tıpkı Brambles kumsalındaki kriket maçındaki gibi alışılmamış boyutlara varabiliyor. Ya da Southampton yakınlarındaki Alresford'daki tere yeme yarışmasındaki gibi. Ve Gloucestershire'daki geleneksel yuvarlanma yarışının katılımcıları yarışmanın izlerini taşıyor.
Sie finden daran Vergnügen, weil sie endlich einmal etwas tun dürfen, was nichts mit Emotionsbeherrschung, nichts mit Körperbeherrschung zu tun hat und dem Aufrechterhalten einer kompletten Fassade, was im Alltag doch immer noch ziemlich dominant ist, sondern da dürfen sie einfach mal, ja, they let their hair down, sie dürfen einfach mal wild sein, kurzfristig, und dann haben sie Spaß und danach benehmen sie sich wieder ordentlich und gehen wieder arbeiten.
Bundan keyif alıyorlar. Çünkü nihayet duygusal ya da fiziksel ustalığın gerekmediği bir şey yapabiliyorlar. Çünkü gündelik yaşamda gösteriş hala çok önemli ve bunu korumak zorundalar. Ancak burada çılgınlık yapma şansları var. Saçlarını dağıtabiliyor ve eğlenebiliyorlar. Sonra yeniden normale dönüp işe gidiyorlar.
İster soylu, ister sıradan vatandaş olsun, İngilizleri birleştiren şey bahçe işlerine olan sevgileri. Muhteşem Yorkshire Şovu, kültür bitkisi ve çiçeklerin sergilenmesi için de bir fırsat sunuyor.
We all love gardening. I think it goes back a long time to when people grew their own vegetables, had little cottages, and if you grew vegetables, you grew flowers, and one affected the other.
Bahçe işlerini seviyoruz. Uzun bir geçmişi var. Eskiden herkesin küçük bir evi vardı ve sebze yetiştirirdi. Bunların yanı sıra çiçek de ekiliyordu. Günümüzde şehirde yaşayanlar bile küçük de olsa bir bahçe istiyor.
So people got used to it. And the more urban we become, the more people love to have their own little bit of garden.
Şehirde yaşamayı asla düşünemeyen John Henderson, İngiliz yazlarının meşhur İngiliz sezonunu kırsalda geçirmeyi tercih ediyor.